Herkese merhaba. Nasılsınız canlarım benim? Umarım iyisinizdir. Sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Son dönemlerin en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in başrollerinde yer aldığı başarılı dizi reytinglerindeki düşüşe rağmen kanal tarafından sezon finali duyurmuştu. Yeni sezonda Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti sevgili olarak ekranlara gelecekken Serkan'ın yeğeni olacak isim de diziye resmen katıldı arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisi yeni sezonunda da kısır döngüye girmemek için Baraj, Sadakatsiz gibi dizileri taktiği kullanarak 5 yıl ileri gitme kararı almıştı. Serkan'dan çocuğu olan Eda ise 5 yıl boyunca bu gerçeği saklamıştı. Tam 5 yıl sonra yeniden bir araya gelen ikili ise yayınlanan fragmanlarda birlikte dikkatleri üzerine çekti arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın.